Evet, daha önce işlediğimiz bir parça var. Üzerinde bugün e, açık havuz, havuzlar ve e, delik delme işlemleri var. Bugün bunları işleyelim. Daha önce bu parça üzerinde e, yüzey ve profil işlemiştik. Bakın iki tane işlem var. Yüzey ve profil işlemiştik. Bugün de çevresindeki e, havuzu, açık havuzu, havuzu seçiyoruz. Referans geometrisini de hemen belirleyelim. Şu nokta önemli. Buradan başlıyorum bakın. Çevresini ya da havuzun çok karmaşık olduğu için delikleri var. Ben e, buradan zincir seçebilirim. Çoklu zincir seçebilirdim. Ama sadece bu yüzeyin bu çevresindeki otomatik zinciri sabitte seçtiğim zaman zaten bakın çevrede kontürümü zaten belirliyor. Ondan sonra diğer kontürüm de burası olsun. Yine otomatik sabit Z'de bunu da alıyoruz. Çevremizi kapatıyoruz arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi, birinci seçtiğimiz çevreyi zaten biz ne yapıyoruz zincirimizi? Açık gösterelim arkadaşlar biz bunu. Ben birinci zincir diyorum. Birinci zincirimi e, açık işaretli diyorum. Buradan birinci zincirimi. Neden böyle seçim yapıyoruz? Benim e, parmak frezem çevresinden dışarıdan girebilirsin açık olduğu zaman. Böylece parçamı daha rahat işleyebileceğiz. Onaylıyorum arkadaşlar böylece parçamı. Hemen e, bir takım seçmemiz lazım. Daha önce seçtiğimiz takımlardan bir tane parmak freze on dört varmış. on dört uygun mu? Ben on dört uygun diyorum. Yine aynı parmak frezeyi seçmemde fayda var diyorum. Bakın onunla ilgili çeşitli parametreleri burada göreceksiniz. Çelik işliyoruz. Karbür parmak freze kullanıyoruz arkadaşlar. Buradan bilgilerimi kontrol ediyorum. Her dişe düş X ve Y'de talaş miktarı onda iki, tavanda Z'de yüzde beş. Bunu böyle baktığımız zaman zaten göreceksiniz böyle şeyleri. Buraya ben isterseniz dakikadaki ilerlemeyi altı yüz diyorum. Buraya da üç yüz diyorum arkadaşlar. Evet, seviye belirliyorum buradan. Parçamın bu cep kısmını işleyeceğim için seviyesini üç seviyem zaten sıfır olması gerekiyor. Buradan işaretliyorum. Bakın aktif hale geldi orası. Ve e, havuzun derinliği buradan buraya kadar olacak. Bu da yirmi beş milimetreymiş.
Buradan adımları üç üç olsun arkadaşlar. üç üç adımlarla işleyelim biz burasını. Teknolojiden nasıl işleyebiliriz bu çevremizi? Bakın e, burada seçeneklerimiz kontur var, tarama var. Kontur diyorum, bakın açık diyorum. Şimdi burada benim açık havuz olduğu için bunu unutmadan açık havuzda dıştan giriş diyelim. Şimdi kontur işlerken hangi yöntem daha doğru ona bakalım. Şimdi buradan seçtiğimde ben e, tarama tarama diyorum arkadaşlar. İçten dıştan giriş mutlaka işaretliyoruz arkadaşlar. Bakın havuzumuz bizim öyle görsün diyoruz. Bağlantılara geldik. Girişlerimi yok diyorum. Hesapla, işaretle. Evet, böylece havuzumuzun e, cebini bu şekilde işledik. Teknolojisine geldikten sonra kontur değil de ben burasını tarama istiyorum arkadaşlar. Evet, hesapla bir daha görelim. Taramayı da görelim arkadaşlar. Aradaki farkı bir görelim. Evet, görüyorsunuz. Tarama şekilde parçamızı böyle işledi. Biz şimdi buradan işlem yöntemini seçtik. Doğrusu bizim için hangisi onu seçiyoruz. Ve devam ediyoruz. İki tane daha havuzumuz var. Bu durumda eğer bir havuz daha işleyeceksek bu değerleri biz korumak için bu işlemi, havuzu benim tekrar kullanmak istiyorum diyorum. Evet, havuzumu tekrar kullanıyorum arkadaşlar. Geometrisini seçiyorum. Şimdi burada bak, önce bunu işleyeceğim arkadaşlar. Buradan çoklu zincir eklemek istiyorum ya da ya da seçiyorum buradan bir yüzeyi. Kapalı zincir diyorum Z'de, sabitte. Evet. Böylece zinciri oluşturduk. Şimdi burada takım eklemem lazım. Takım buradaki bakın pakları işlemem için küçük bir parmak izi olması gerekiyor. Bu da e, bendeki takım şu anda bakıyorum. Oraya bir sekiz parmak freze kullanmam lazım. on dört var. O zaman yeni bir tane parmak freze seçiyorum arkadaşlar.
Çapı sekiz olan parmak freze, derinliği on beş milimetre. iki ağız değil de dört tane kesme ağzı var bizim e, parmak frezenin. Böylece parmak frezemi seçtim. Takım bilgilerine giriyoruz. altı yüz diyorum buraya. İlerleme, dakikada ilerlemesi Z'de üç yüz diyorum. Ya da biz bunları böyle değil de bir dişe düşen ilerlemeyi buradan aldığım zaman ben buraya genelde iki diyorum arkadaşlar. Buraya da yüzde beş diyoruz. Devir sayısına, kesme hızını ve devir sayısını ne vermek istiyorsak, örneğin üç bin olması lazım. Ben buraya devir sayısını değil de parmak frezeye yüz yirmi ne yapıyoruz? Ee, yüksek devir. Aynı zamanda işlediğim malzeme de çelik olduğu için çelik seçiyorum buradan. Ve e, bu takımı böylece ayarlamış olduk. Seviyeyi belirlemem lazım arkadaşlar. Nereden gelmem lazım? Seviye üstü yine sıfır belli. Bakın burasını kabul ettik üstünü. Üstünü kabul et. Derinliğine bakıyorum ne kadarmış. Derinliği on beş milimetre çıkmış zaten kendisini göstermiş. Evet diyorum. Eşit adımlarla üçer milimetre seçmişik. Teknolojiye bakıyorum. Burada artık e, tarama değil de e, ben burada e, kontür istiyorum arkadaşlar. İç cephe olduğu için iç tarafında olması lazım kontürümüz. Bunu e, yumuşak olsun diyoruz. Köşelerinde daha e, güzel bir yüzey. Şimdi geldim. E, bağlantılarda bir şey yok. Hesapla diyorum. Takıma gelelim. Evet. İşte burada parmak sekizden burası işlemem gerekiyor. Daha önce cep işlediğim için yine bakın o cebi ben kopyala ve yeni cep oluştur diyorum. Buraya bakın. Hemen cebimi oluşturdum. Geometrisini seçiyorum buradan. İçini seçiyorum. Çoklu zincir diyorum buradan bakın. Z'de Z'de sabit zincir diyorum. Evet. Tanımlı takımlardan parmak freze sekiz demiştik. Bakın buraya. Onu seçiyorum. Takım bilgisi, tutucular, karbür seç diyorum arkadaşlar. Onu seçtim. Ee, seviye geldim. Derinliği burası olsun. Evet. beş metre derinliği varmış. Eşit adımlarla üç dedik. Buraya iki diyorum arkadaşlar. Eşit adım iki adım. Maksimum iki adım demişiz. Teknolojiye geldik.
Devir sayısına geldim. Evet, iki bin beş yüz demiştik buraya. Biraz önceki de. Evet, görüyoruz. Bu cebi de bitirmiş olduk sizinle beraber.